Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muktedir. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz Ankara'da birkaç tane okul, mesela benim okulum 15 gün tatile girdi. 15 gün tatilde de Eskişehir'e gidiyoruz. Şu an Eskişehir'in yolundayız. Rüzgardan sesim pek gelmiyor olabilir ama her şeyi göstermeye çalışacağız. Hadi gidelim. Daha kahvaltı etmediğimiz için burada şimdi kahvaltı edeceğiz. Şöyle bir şey var. Bir manzara işte. Normal bir dağ. Arkadaşlar kahvaltı geldiğinde de kahvaltıyı gösteririz. Şöyle ev var. Kapısı açılıyor bir de. Neyse. Düşmesin. O zaman hadi. Canı çeken arkadaşlar için özür dileriz.
Arkadaşlar şu anda Eskişehir'e geldik. Şurada arkamda Eskişehir Valiliği var. Eskişehir'in böyle büyük işlerini buradan ilerletiyorlar. Devletin işlerini falan buradan ilerletiyorlar, yapıyorlar. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane şato var. Bu şatonun içine gireceğiz. Şöyle biletlerimizi de elimizde gösterdiğim gibi. Hop. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar şu anda burada kafeterya girişinden yukarı çıkacağız.
Arkadaşlar şöyle bir tane şatodan çıktık. Şu anda burada bir tane su var. Suyu buz tutmuş. Ama şurada şöyle adı neydi? Unuttum ama arkadaşlar şurada bir tane ördek var. Bir tane değil. 5 tane. 5 tane ördek var şurada. Şurada da bir tane kuş var. Su var. Suyu buz tutmuş. O yüzden böyle ayağınızı koyduğunuz gibi şey kayıyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hava çok soğuk, o yüzden gitmemiz lazım o yüzden. Görüşürüz.